Geçen günlerde Diyader Eş Başkanı Ekrem Boran'ın da bulunduğu Dil, Din Alimleri Derneği ve Demokratik İslam Kongresi mensupları, çoğu yetmiş yaş ve üstünde yirmi sekiz kişi din hizmetlerini Kürtçe sunmaları gibi saçma sapan gerekçeler gösterilerek gözaltına alındı. Din alimleri Kürtçedeki bazı kelime ve kavramları kullandıkları için suçlandılar. suçlandılar. Kürtlerin milli ve ana dili olan Kürtçe kriminalize edilmeye çalışıldı. Ayrıca Şafi mezhebi ve ritüellerin yaşanması da suç unsuru olarak sunuldu. Rehin alınan din alimlerine neden Diyanet hutbesini okumadınız? Neden Diyanet yorumlarının dışına çıktınız? Neden kendinize ait yorum ve ritüeller var şeklinde sorular, suçlamalar üretildi. Nihayetinde dokuz din alimi sarayın hocaları olmadıkları için, sarayın fetvacılarına teslim olmadıkları için tutuklandılar. Neden insanların kendi ana dilleriyle ibadet etmelerinden korkuyorsunuz? İbadet Tanrı ile kul arasındadır. Bırakın kul hangi dilden isterse o dilde Tanrı'ya ibadetini etsin. İslam'da Arapça dışında ibadet edilemez diye bir kural mı vardır? Aşık Mahsuni Şerif, "Ey Arapça okuyanlar, Allah Türkçe bilmiyor mu?" diye bir şiiri var. Ben de burada size soruyorum. Haşa Allah Kürtçe bilmiyor mu? Siz tüm muhalefeti teröristlikle suçladınız. Şimdi hızınızı alamadınız. A K P'li olmayan din alimlerini bile Diyanet fetvalarıyla Müslüman olmak, olmamakla suçlayan bir hale geldiniz. Diyanet, biz Aleviler için bir asimilasyon merkezidir. Kul hakkıyla finanse edilen gayrimeşru bir kuruluştur. Biz Aleviler zaten yok sayıp asimile etmek için elinden geleni yapanlar şimdi Şafi Kürtler, Kürtleri hedef almışlardır. Hiç kimse bu saray düzeninin Şeyhülislamlık makamı olan Diyaneti kabul etmek zorunda değildir. Toplumun bütün unsurlarını sarayın emrine havale etmek istiyorlar. Bunu din alimlerine eklemek istiyorlar. Yani saray aslında kendi İslam'ını yaratmak istiyor. Rehin alınan din alimleri ise bunu reddetmektedirler. İslam'ın evrensel değerler üzerinde zalimlerin değil, mazlumların izinden giden din alimleri hedef alınmıştır.
Cenazeleri kaldıran, topluma hizmet eden insanları gözaltına almak hangi vicdana sığar? Bunu topluma nasıl izah edebilirler? Din alimleri ne, neyi yakıştıracaklar? Bunu gerçekten merak ediyoruz. Din görevlileri gözaltına almak hangi vicdana sığar? Her Müslümanı zorla A K P'li yapmak, olmuyorsa onlara zulmetme, zulmetmek hangi kitapta yazıyor? Türkiye'de halklar ve inançlar bakımından zengin bir coğrafyadır. Bunu her fırsatta büyük bir gururla ve onurla ifade, ifade ediyoruz. Göz, bu gözaltılarla kendini gibi düşünmeyen Müslümanları hedef seçmişlerdir. Buradan Cumhuriyet, Cumhur İttifakı'na sesleniyoruz. Yeter artık, haddinizi bilin ve toplumun hassasiyetlerine saldırmaktan vazgeçiniz. Deniz Poyraz'ın katledilmesi bütün vicdanları yaraladı. Toplumun bütün kesimlerinde aynı, aynı duyarlılık oluştu. Saraya yakın olan Kanaat Önderleri ve Diyanet İşleri Başkanlığı bu konuda bir kına, kınama yayınlamadı. Bir, birkaç gün önce Avcılar ilçe başkanımızın evi silahla tarandı. Bugün de Marmaris ilçe teşkilatımız silahla tarandı. Bu saldırılar partimize yönelik yürütülen kirli kampanyaların bir sonucudur. Buna karşı çıkan herkes ise terazisi bozuk olan adaletin sopasıyla eğitilmek ve dengelenmek istenmektedir. Bu ülkenin Müslümanı, Hristiyanı, Alevisi, Sünnisi, Ezdisi, Türkü, Kürdü, Arabı, Lazı, Çerkezi, kanaat önderleri, din alimleri, yani bu topraklarda barış, kardeşlik, eşitlik, özgürlük ve adalet isteyen bütün kesimler bu zalim iktidara zulüm ile abat olunmayacağını öğretecektir. Biz buradan bir kez daha şunu ifade ediyoruz. Din alimlerine dönük bu operasyon ve gözaltılar bir, ön, bir an önce
Tamamlayınız.
din alimleri olmaları gereken yerde olmalıdır. Cenaze kaldırmalı, camilerde görevlerini yerine getirmeli. Din alimleri kanaat önderleri olarak toplumun sorunlarına değinebilmeli, toplum toplumun yaralarını sarmalıdırlar. Bunu yapmaya çalışan din alimlerine, Diyader ve Demokratik İslam Kongresi üyelerine yapılan bu yapılanları kabul etmiyoruz. Bunu hiçbir vicdan kabul etmez. Toplumun vicdanı yaralanmıştır. Rehin alınan din alimleri serbest bırakılmalıdır. Yaşasın dinlerin ve inançların kardeşliği diyorum, saygılar sunuyorum.